Buyurun.
Kolay gelsin hemşire hanım. Biz bu sabah Fındıklı sahilinde bulunan küçük çocuğa bakmaya gelmiştik.
Koridorun sonunda ikinci oda amirim.
Teşekkür ederiz. Buyurun. Çok geçmiş olsun. Ben İstanbul Emniyet Müdürlüğü Organize Suçlarla Mücadele Şubesi'nden Amir Yavuz. Bu da yardımcım Komiser Engin.
Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Hoş geldiniz.
Müsaade eder misiniz?
Tabii.
Uyuyorsa uyandırmayalım hiç.
Yok, uyanması lazım zaten. Çok uyutmayın dedi doktor. Yavuz. Oğlum. Yavuz. Bak polis amcalar seni ziyarete gelmiş.
Nasılsın aslanım?
Daha iyiyim polis abi. Biraz karnımın yan tarafı acıyor sadece.
Geçecek aslanım. Geçecek adaş. Eninde sonunda o acı da geçecek. Ve benden sana söz, bundan sonra bir daha hiç kimse de senin canını yakamayacak. Al bakalım. Bu da senin.
Teşekkür ederim.
Adaş şimdi bak sen bol bol dinlen, tamam mı? Ben birkaç gün sonra seni ziyarete tekrar geleceğim. O zaman seni böyle dimdik, çakı gibi ayakta göreceğim. Anlaştık mı?
Anlaştık polis abi.
Aslanım benim.
Merak etme, en kısa zamanda iyileşeceksin. Çak bakalım. Uf. Bayağı da kuvvetliymişiz be.
Ne olur oğluma bu eziyeti edenleri yakalayın amirim. Başka çocukların da canı yanmasın.
Merak etmeyin. Biz de şube olarak seferber olduk. Bu şerefsizlerin peşine düştük. En kısa zamanda bitireceğiz hepsini.
Allah'a emanet olun.
Tekrar geçmiş olsun. Amirim. Hani çocuğa kendisini kaçıranlarla ilgili soru soracaktık.
Ne bileyim oğlum ya. Çocuğun halini görünce içim acıdı. Ona yaşadığı şeyleri tekrardan hatırlatıp bir daha korkutmak istemedim. Söyle Ertan.
Bu organ mafyası ile ilgili enteresan şeyler öğrendik amirim.
Nedir?
Bunlar sadece küçük çocukları kaçırmıyorlar. Kadın erkek ayırt etmeden her yaştan sağlıklı görünen herkese takıyorlar kancayı.
İşi büyütmüşler yani şerefsizler.
Erenköy'deki bir taksi durağıyla konuştuk. Geçen ay iki şoförleri kaçırılmış. Ve sonra cesetlerini bulmuşlar Beykoz ormanında. İkisinin de öldürülmeden önce bazı organları alınmış. Aynı şekilde hayat kadınlarını ve gece gezmeye çıkan gençleri de alıp kaçırıyorlarmış.
Hemen merkeze dönün, oturup plan yapacağız.
Baş üstüne amirim.
Bu gece şerefsiz avına çıkıyoruz.